Değerli kardeşlerim, bugün ülkemizde dünyanın profili en düşük sosyoekonomik düzeni uygulanıyor. Fakirden alınıp zengine pompalanıyor. Ve ülkemizde de inanılmaz bir ezan sesi, bayrak, ezan, ezan susmaz, bayrak inmez edebiyatı var. Ee, bunun ezan kısmını bugün irdeleyelim. Kur'an'da, İslam'da ezan nedir? Bugünkü ezan ne anlama geliyor? İçini nasıl boşalttılar? Nasıl desibel yüksek minarelerden rahatsız edici bir ritüele çevirdiler? Bunun yanına da sala denen içinde birçok şirk cümlelerinin bulunduğu şeyi nasıl eklediler? O da başka bir sohbetin konusu olsun. Bugün ezanı işleyeceğiz. Ee, ezan Kur'an-ı Kerim'de e, benim bildiğim yani iki yerde geçiyor. Biri Tevbe suresinde ezanu minallahi ve rasulihi ilen nas. Ee, bunun e, arka planı e, Hudeybiye barışını bozan Mekke müşriklerine karşı Allah ve Resulünden bir ultimatomdur, bildiridir. Birkaç ay daha e, geçsinler, dolaşsınlar yeryüzünde, sonra onlar hak ettikleri cezayı vereceğiz diyor Kur'an. Ve bu ultimatomun hemen arkasından da zaten Mekke kansız bir şekilde fetholuyor. Bu işte ezan böyle bir muhteşem manifestodur, bildiridir Kur'an'daki ezan. Ezan cennete götüren bir ibadet haline nasıl geldi? Önce ezan nedir ona bakalım. Ezan Allah ve Resulünden insanlara bir bildiridir Kur'an-ı Kerim'de. Ayrıca e, bir ayette daha var, onu da söyleyeceğim biraz sonra. E, patates çuvalı gibi yatıp kalkmaya davet değildir. Hele hele iktidardaki efendim mesela bozuk rejimlere rıza üretmeye çağrılan bir davet değildir. Allahu Ekber diye başlar. Allah en büyüktür. Allah'ın sözü, ayetleri en yukarıda olması gerekir. Uygulamada, sadece rafta değil. Ama ezan okunan ülkede Allah'ın sözü geçmez. Caminin hemen karşısında bankada e, bir kızcağız camiden çıkan hacı emminin faizini hesaplar. Allah ve Resulüne harp açmak diye nitelendirdiği Kur'an-ı Kerim'in faiz şakır şakır işler. Hatta caminin zemin katında, pasajında bile Allah'a ve Resulüne savaş ilanı anlamına taşıyan tefecilik sürdürülür. Bankalardan daha ağır faizle para verilir, alınır.
Caminin zemin katında bile Allah'a ve Resulüne savaş ilanı anlamı taşıyan tefecilik sürdürülür. Ezan sırasında Kur'an'ın şeytan işi pislik dediği kumar, piyango, loto, toto, ganyan yarışlarının çığlıkları ezana karışır. Ezan okunduğunda caminin çevresinde kırk elli kahvehaneden futbol dininin gol çığlıkları ezanı bastırır. Ezan okunduğunda Maun suresi bütün dehşetiyle tecelli eder. Yoksulluk ve açlık sınırı altındaki halkın sessiz çığlığı ezan okuyanlara yalancı olduklarını haykırır. Hani hadisler vardır, güzel hadisler vardır. Der ki yani kişi sahtekar maun, sahun, yuraun namazı kıldığı zaman o namaz yüzüne çarpılır, o ezan yüzüne çarpılır. E, bir nidacı, nidacı bir melek yalan söylüyorsun der. Siz hangi ezanın cennete götüreceğinden bahsediyorsunuz? İsrafil Balcı hocamız, zaten bu sohbeti de ondan biraz esinlendim, yapmaya karar verdim. Ezan, o iyi bir e, siyerci, ezanın gelişimini anlatıyor. Tamam. Ya rüya müya hikaye diyor. Önce tartışıldı, dediler ki bu mescide salat için insanları nasıl çağıralım, çan çalalım. Yok, o Hristiyanlara benzemek olur dendi. Efendime söyleyeyim, e, bu, bu sur boru çalalım, o da Yahudilere benzemek olur. Sonuçta e, böyle bir metni e, insan sesiyle, gür sesli birisi, işte Hazreti Bilal Habeşi diyorlar ilk ezan okuyan, tamam olabilir. Bir e, kadının yüksek bir damına çıkmış ve e, bu şekilde ezanı okumuş. Aslında daha önce e, mescide çağırırken sokak aralarında e, gönüllü kişiler e, es-salah, es-salah, salata, salata diye çağırırlarmış yani insanları. Böyle bir terkip oluşmuş. Harika da bir şey ezan. Ben çok seviyorum. Harika bir şeyi var, e, metni var. Ezanda hiçbir sorun yok. Ezanın okuyuş tarzına, hoparlörlerin desibellerinin çok yükseltilmesine karşıyız. Yoksa ezan muhteşem bir e, metin olmuş, geleneksel olarak da güzelce yerleşmiş, İslam'ın bir şeairi olmuştur. E, efendime söyleyeyim, yalan, yabancı bir heyetle toplantı halindeyken biz e, görevimiz süresinde çok e, Avrupa Birliği müktesebatı çalışmalarında e, yabancılarla, Avrupalılarla bir araya geldik. Tabii benden çok, e, yani İngilizce bilen de olmadığı için bizim civarda onlara ben çeviriyordum, onu ben konuşuyordum. E, Ezan okundu o sırada. Ondan sonra ben ezanı İngilizceye çevirdim. God is most great, God is most great, there is no God but Allah, Muhammed is messenger of Allah diye İngilizceye çevirdim. Come to salvation, haydin salata, haydin kurtuluşa. Come to prayer, come to salvation. Haydin salata, haydin kurtuluşa. Bunlar kurtuluşa, bunlar dikkatlerini çekti yani o yabancı heyetin. Dedim ki, there is human voice in our religion in speed of campana. Sizin bizim dinimizde şey yerine, çan, çan yerine insan sesi var dedim bu şekilde ve bu da bunu, bunu söylüyor. Çok hoşlarına gitti. Adamlar da din fanatizmini adamlar aşmışlar yani Avrupalılar. Çok güzel, sizinki daha güzel dediler. Belki bize hoş gelsin diye söylediler. Belki de gerçekten öyle, öyle düşündükleri için bilmiyorum, Allah bilir. E, efendim bakın bir e, paylaşımda gördüm. İstanbul'un Sultanahmet Camii'nin avlusunda bir turist ezanı duyuyor. Bu ne diyor diyor. Orada herkes birbirine bakıyor. Turiste iki cümle İngilizce benim demin yaptığım gibi ezanın ne dediğini anlatan bir kişi çıkmıyor. E nasıl çıksın ki? Diyanet İşleri Başkanınız İngilizce bilmiyor. Arapça bilmiyor, Fransızca bilmiyor. <laughs> Eline vermişler, televizyona yazmış, hutbede okuyor, telaffuzunu yapamıyor. E, ne dedi orada? E, ondan sonra Allah e, evreni yarat, e, yara, yarattı diye na, nasıl söyledi onu hatırla, hatırlıyor musunuz? E, Allah has, has created the universe dedi. Created, <laughs> created dedi, created. Telaffuz da edemiyor yani. Eline verseler de okuyamıyor yani. <clears throat> Efendime söyleyeyim, ezan bu kadar muhteşem bir bildiriyken onu ne hale getirdiler? Nebi Aleyhisselam'ın vefatından sonra hadis uydurucular, kıssacılar, hurafeciler sökün etmeye başladı. Başta Ebu Hurayra olmak üzere. Hemen hemen Kutubu Sitte'nin altı hadis kitabının hemen hemen hepsinde ve sahih dedikleri kriterlere uygun olan bir hadis var, rivayet var. Diyor ki, <clears throat> özür dilerim, ezan okunduğunda şeytan, çok özür dilerim, zart zart yellenerek, osurarak kaçar. Ha, ben bunu merak ettim. Hadisin Arapçasına baktım. <laughs> Aynen orada da zart zart diye yellenme var gene gerçekten. Bazı hadislerin orijinalinde yok. Bazen böyle yanlış çeviriyorlar. Ben de kuşkulandım, baktım. Hadisin orijinalinin Arapçasına baktım. Orada da var gene.
E, şeytan kaçar ve ezanı duyamayacak yere kadar kaçar. Ezan bitince bir daha geri, geri gelir ve vesvese vermeye başlar. Sonra kâmet okunduğunda tekrar kaçar. Kâmet bittiğinde tekrar gelir. Ya böyle bir saçma, uyduruk bir şey olamaz. Yani bunun ne faydası var? Bir daha geri geldiğine göre. Şimdi ezan okurken müezzinler çok kötü bir musiki kalitesi, musiki usullerine aykırı olarak, ben musikiden anlarım, musiki cemiyeti hayatım var. E, bu YouTube kanalında da e, bizim cemiyetten bazı eserleri icra ederken e, koymuşum. Benim resmim orada görürsünüz. Dolayısıyla biz e, işte solfejden anlarız, musikiden anlarız, e, usulden anlarız. Ya inanır mısınız şu okunan ezanın yüzde sekseni doksanı hiçbir musiki, musiki e, usullerine uyulmayan, insanın kulağını rahatsız eden e, bir teganniyle, kötü bir teganniyle okunuyor. Dümdüzgün okusa daha iyi, daha etkili olur. E, en azından musiki eğitimi almış Diyanet'in hafızları, müezzinleri tarafından merkezi sistemle okunması lazım bana göre. Böyle dağınık, çok kötü okunan ezanlar var ve insanları rahatsız ediyor. Gerçekten rahatsız oluyoruz yani. Ben, bizler, biz mümin olarak, ben namazlı niyazlı insanlar olarak rahatsız oluyoruz. Bir de yani namazla camide gözü olmayanların hastası var, çocuğu var. Ya bu şekilde namaz okunması insanları rahatsız ediyor. Diyanet buna bir el atması lazım. Aslında Diyanet el atıyor fakat camiler dinlemiyor. Diyanet'in bu konuda genelgeleri var biliyorum yani. Diyanet'e de haksızlık yapmayalım yani. Var yani. Bir gün ben Elazığ'a geldiğimde işte henüz beni tanımayan gençler vardı yani. Eskiler beni tanır da. Camiye gittim. Benim çok iyi bir dostum, müezzin bir dostum. Bizim görüşte yani böyle Kur'an tandanslı bir arkadaş. <clears throat> Çok yüksek sesli kamet getirdi. Caminin içerisinde kalktım. Müezzin mahfeline doğru yürürken müezzin efendi kıs dedim o amfikatörün sesini. Kulağımız patlayacak dedim. Böyle desibel olmaz, hemen kıstı. Sonradan tabii samimi olunca <laughs> bu abi bizim Rüştü abimizmiş dedi. Ee, dedi ya ben o zaman seni tanımadım. Ee, Diyanet'ten müfettiş zannettim dedi. <laughs> Yani ya her camiye bir müfettiş gelmesine gerek yok. Ya insaf edin ya. Yani böyle bir ezan olmaz yani. Doğru okuyun yani. <clears throat> Bir de şey ben ezan edebiyatından e, girdik ya. Efendim ezan sesiyle inleyen ülkemizde diye böyle söylevler yaparlar, çekerler. Çam süsletmem, Noel kutlatmam diye şişinenlerin kafa konforunu biraz bozalım. Bir beldeden ezan sesleri geliyorsa Özür dilerim, sesim çatallaştı. Bir damla su içtim. Bir beldeden ezan sesleri geliyorsa orada Müslümanların yaşadığının en büyük kanıtıdır. Değil mi? Allah'ım ezan sesi yükselen topraklarda ben öleyim diye dualar var, değil mi? Ee, orada adalet var demektir. Orada estetik var, sanat var, kent yağması yok, arsa spekülasyonu, imar oyunları olmaz, yolsuzluk, hileli ihale olmaz. Orada esnaf müşteriyi aldatmaz, esnaf yalan söylemez, kimse aç ve açıkta değildir demektir. Ezan okunan yerde eğer İslam hakimse bu, bu demektir. Ezan sesi gelen beldede siyasetçi yalan söylemez, Harun gibi gelip Karunlaşamaz. Ezan sesinin hakim olduğu beldede çan sesi de duyarsınız. Kimse kimsenin inancına karışmaz. Ve tarihimiz boyunca ezanla kilise yan yanadır yani. Ee, gayrimüslimler rahatça kendi dinlerini yaşamışlardır. Yani bu Kur'an'ın verdiği bir emandır. Ezan sesi gelen ülkede çocuklar emniyettedirler. Onlar istismar edilemez, çocuklar öldürülmez. Narin gibi faili meçhul kalmaz. Taciz ve tecavüz olayları sıfırdır. Ezan okunan ülke eğer İslam ülkesi ise. Müslümanların tebliği o beldede artık kal, söz ile değil, haldir. En dürüst, en adil, en yardımsever, en fedakar insan olmasıdır. Müslümana bakıp herkes Müslüman olmak ister. Yani ezan sesinin yükseldiği ülke ne demek? Fethedilmiş, artık orası İslam'a açılmış demek idi Allah Resulü'nün döneminde ve Raşid halifelerinin bir kısmının döneminde. Hepsini, hepsini temize çıkaramıyorum maalesef. E, peki bugün bu anlama geliyor mu? Yani orada artık sözle tebliğe gerek yok. Orada artık ilahi kelimetullah gerçekleşmiştir. Allah'ın kelimesi en yüksektedir. E, bütün kanunlarda göz önündedir. En itibar verilen, itibar e, hak eden yerdedir. Dolayısıyla e, bu saydığım maddelerin hepsi orada gerçekleşmiş olması gerekir. Değil mi? Ezan sesinin yükseldiği ülkede. Ondan sonra ezan sesi yükselen ülkeye insanlar koşuyorlardı. İnsanlar İslam'a bu yüzden koştular. Daha Hazreti Ebubekir, şey Ömer döneminin, önüme Ömer döneminde Hazreti Ebubekir biraz Ridde savaşlarıyla uğraştı. Hazreti Ömer döneminde Mısır ve İran fetholdu. Anadolu'nun büyük bir kısmı Romalılardan geri alındı. Niye insanlar yani sadece kılıç zoruyla mı? Hayır. Ezan sesine koştular. Neden? Ezan sesi demek adalet demekti. Az vergi almak demekti. Adil bir yönetim demekti. Bu anlama geldiği için insanlar koştular. Bugün desibeli son derece yükseltilmiş, cırlak hoparlörlerden yükselen musiki kalitesi fecaat arz eden ezan sizce bu mu? Bu saydıklarım sonuçlarını getiriyor mu? Ezan sesi bunlar ise neden ezan sesinin yükseldiği ülkelerden çan sesinin yükseldiği ülkelere inanılmaz bir mülteci akını var? Neden binlerce insan her sene yüzlerce insan Akdeniz'den İtalya'ya, Yunanistan'a, Avrupa ülkelerine kaçabilmek için boğuluyorlar, ilkel sallarda, botlarda boğuluyorlar. Ve Yunanistan acımasız bir şekilde botlarını delerek onları ölüme terk ediyor. Yine bizim kahraman e, polislerimiz, sahil güvenlik ekiplerimiz acıyor, getiriyor onlara, yiyecek veriyor, hayatta tutuyorlar. Neden? Neden kaçıyorlar? Niçin? Niçin İslam ülkelerinin, hele hele sözde şeriat uygulanan ülkelerden bu kaçış daha fazla? Neden Taliban iktidara geldiğinde Amerika'nın kargo uçağının tekerlerine, teker aksamına tutunup havadan patır patır dökülüyorlar? Demek ki e, bu bir İslam içi boşaltılarak, Kur'an rafa kaldırılarak bir ritüel dini oluşturulmuş. Tamam, ritüelsiz din olmaz. Hatta efsanesiz, hikayesiz, menkıbesiz de din olmaz. Ben onlara da belli dozlarda karşı değilim. Yani içinde şirk olmadığı sürece, yanlış olmadığı sürece. O mümkün değil, olması, olmaması mümkün değil. Olacak yani insanlar yüzyıllarca bunları uyduracaklar. Bunlardan kaçış yok ama ya işin esasının bunlar olduğunu söyleyen şu andaki vaizler, Diyanet Teşkilatı, cemaatler, tarikatlar, ya artık gerçekten gına geldi yani. Adam oturuyor ekranlardan tuvalete oturur gibi efendime söyleyeyim insanlara işte tuvalet adabını anlatıyor. Böyle yapılacak, şöyle yapıyor, yapılacak, gıyırt gıyırt edecek. Ya ayıp ya. Ya bunlar, ya bunlar Kur'an en büyük ölçüdür, en büyük rehberdir, dinin tek kaynağıdır. Kur'an bütün abdest, namaz, gusül, bütün bunları Maide altı bir tek ayette halletmiş arkadaş. Siz Allah'a din, dinini mi öğretiyorsunuz arkadaş ya? Allah'tan korkmuyor musunuz ya? Bunları köpürte köpürte yüzyıllardır bir Japon, bir Japon kadar dürüst değil bizim insanımız. Neden? Çünkü çürük ev yapmamak, malzemeden çalmamak, sağlam ev yapmanın dinle ilişkisini kuramıyor. Onun için din, abdesti düzgün almak, poponu düzgün yıkamak, namazda tadile erkana uymak, efendim bolca namaz kılmak, namaz farzların yanına sünnet eklemek, sünnetlerin yanına nafileler eklemek. Bir anekdotumla bitirmek istiyorum. Bir e, vatandaş, tabii ki isim söylemem, asla söylemem. Onunla Umre'ye gitmiştik. Müdürüm müdürüm der böyle e, Zaza şivesiyle de konuşur.
Ee, bana dedi ki müdürüm müdürüm kaç tane umre yaptın dedi. Umre'ye gitmişiz. Ya kaç tane yapacağım? Bir tane yaptım dedim işte zaten umreye gel. Hayır. Ben dedi Tenim. Tenim Hazreti Ayşe'nin e, kadın e, regil olduğu için e, umre yapamıyor. Sonradan temizlendiğinde Allah Resulüne diyor ki ben ne yapayım? O da diyor ki Tenim'e git orada e, ihrama niyetlen gel umreni yap. Tenim'de beş kilometre Mekke'ye. E, bu, bu kadınlara bir kolaylık gösteriyor yani. Bir daha çık ta Medine'den mi geri gelsin? <clears throat> E bu Tenim'e gidiyor bu arkadaş. Orada tekrar niyetleniyor, tekrar geliyor. Diyor yedi kere umre yaptım diyor. Bu, bu böyle ritüel tekasürü de dinde olmayan sonradan eklenen bir şey. Bol bol nafile namaz, bol bol. Bu arkadaş yine Harput'a çıkmıştık sabah namazına. Oradan uzaktan seslendi. Müdürüm, müdürüm dedi, kuşluk vakti girdi mi? Yani biraz da tabii riya kokuyor. Yani kuşluk girdiyse kuşluk namazımı kılacağım diyor. Ama bu arkadaşın e, efendime söyleyeyim e, ticari ahlakına baktığınız zaman Allah'a yemin ederim ne Yahudi bu kadar sahtekar, ne ateist bu kadar sahtekar, ne dinsiz, ne, ne imansız. Dünyada bu kadar sahte alışveriş <laughs> yapan kimse yok. Ama hiçbir ritüeli kaçırmıyor. Üzerine köpürterek bir sürü e, nafile ritüel ekliyor. Çünkü o adamcağızın da suçu yok. Suçu var da yani hakkı, hakiki dini öğrenmek zorunda. Yani ben vatandaşlara kızmıyorum. Bunu din diye bunu anlatıyorlar. Din diye ahlak anlatmıyorlar. Din diye dürüstlük anlatmıyorlar. Din diye ritüel anlatmıyorlar. Ezan susmaz, bayrak inmez. Diyorsun ki arkadaş niye çalıyorsun kamu kamu malını? Niye bu kadar yolsuzluk yapıyorsunuz? Sus melun. Sen terörist misin? FETÖ'cü müsün? P K K'lı mısın? Ezan susmaz, bayrak inmez diyor. <laughs> Ya onun için gençler ezandan ve bayraktan soğuyorlar, Allah korusun. Bu kutsal değerleri hırsızlığına bari alet etme be, be melun. Bari bu kutsal değerleri hırsızlığına alet etme bre münafık muhafazakarlar. Daha ne diyeyim? Allah'a emanet olun, hoşça kalın.